İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Nergis'in üzerinde dinleme cihazı olabilir Cezeri. Bu yüzden ona çantasını Miraç'ta bırakmasını ve eve gidince de kıyafetlerini çöpe atmasını söyle. Ah, ah, ah. Dinleme cihazı aynı zamanda takip cihazı da olabilir. O yüzden önce Miraç'taki manyetik sinyal bozucuyu aktive et.
Anlaşıldı patron.
Patron mu? Seni Nergis'le fazla görüştürmemek lazım.
İstanbul'a dönüyorsun Nergis.
Hiçbir yere gitmem. Akıncı ne olacak?
Biz ilgileniriz. Çantanı burada bırak ve İstanbul'a varınca kıyafetlerini evin dışındaki bir çöpe at.
Neden? Bilmediğim bir durum mu var Cezeri?
Yok, önemli değil. Dediğimi yap, yeter.
Anlaşıldı patron.
Güzel bir hitap. Nesini beğenmiyor anlamadım.
Niye ki?
Aman uzun hikaye Nergis.
Yalnız bak, Akıncı'dan haber alırsan mutlaka bana da haber ver.
Bakalım neler varmış. Hmm. Bu kalemde bir gariplik var. Oo, güzel işçilik. Hmm. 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 Bu iş bitti. Tahmin ettiğim gibi Nergis dinleniyormuş.
E yoruldu tabii Nergis. Normal.
Öyle değil Cezeri.
Nasıl?
Birileri Nergis'i dinliyormuş.
Zincir, Nergis'in Akıncı'yla işbirliği yaptığını mı öğrendi? Nasıl? Nergis'i nereden biliyorlar?
Sorularına ne yazık ki cevap veremeyeceğim. Benim de kafam çok karıştı.
Önce Akıncı'ya ne olduğunu anlamamız gerekiyor.
Aslında onunla ilgili bir fikrim var.
Efendim ne olduğunu biz de anlamadık yani biri çıktı.
Kes! Bahane duymak istemiyorum. Bundan sonra daha dikkatli olun yeter.
Anlaşıldı Cevdet Bey. Bir daha olmayacak.
Hey, ne yapıyorsun? Yardım edin! Kimse yok mu?
İstanbul'da son haftalarda suç oranlarındaki artış dikkat çekiyor. Polis sirenleri neredeyse hiç susmuyor. Şehri saran suçluların Akıncı'nın yokluğundan faydalandığını anlamak zor değil. Akıncı ortadan kaybolduğundan beri suç oranlarında çok büyük bir artış yaşanıyor. Kimileri bu durum karşısında endişeliyken kimileri de Akıncı'nın yerini doldurmaya çalışıyor. İzliyoruz.
Yani şimdi İstanbul'da suç oranları artmış olabilir ama kimse panik yapmasın. Akıncı yoksa ben varım. Benim muazzam yakın dövüş tekniklerimle kötülerin başı dertte. Hay! Hay! Hu! Hav! Ha! Vuh! Hu! Hu! Ha! Vuh! Ha! Hu!
Peki bir adınız var mı?
Tabii var canım. Yakıncı.
Biraz da bu açıdan çek.
Sizi niye çekiyoruz ki?
Geleceğin kahramanı karşınızda duruyordu ondan. Tüm basın beni konuşacak. Sokaklarda dev afişlerim olacak. Ayrıca bana filinta diyebilirsin.
Ne dediniz? Geleceğin kahramanı mı? Peki yeteneğiniz ne?
Henüz keşfetme aşamasındayım ama hissediyorum. İçimde çok büyük bir potansiyel var. Çok büyük.
Ya <laughs> yok artık.
Gördüğünüz gibi İstanbul en azından bir süre daha sorunlarını çözemeyecek gibi görünüyor. Akıncı'nın yokluğunda neler olduğunu aktardık. Akıncı geri döndüğünde de haberi yine Nergis Emiroğlu'yla Hızlı Haber'den alacaksınız. Takipte kalın.
<laughs> Bence Akıncı'nın yerine geçmek için gayet uygun adaylar. Ama ne yalan söyleyeyim, Akıncı'yı özledim. Daha doğrusu Gürzüm özledi.
Son üç seferde ne olduğunu hatırlatırım.
Hmm. Arkadaş adam bir saniye yerinde durmuyor ki. Biz de iki kişiyiz yani. Aa, yalnız çukura atmayaydı iyiydi.
Ciddiyetinizi kaybetmeyin. Artık daha büyük işler yapıyoruz. Hedeflerimiz büyüdü. Her şey yolunda giderken hiçbir sorun istemiyorum. Kendinize çeki düzen verin.
Bu da hiçbir şeyden memnun olmuyor. Hayır, her şeyi de ciddiye alıyor.
Sen de mi biraz ciddi olsan diyorum. Belki o zaman sen de bir şeyler başarırsın.
Aman canım, Akıncı gitti nasıl olsa. Bundan sonra bizde her şey yolunda. <laughs>
Ay.
Aa, ama Fatih bu iş gezin çok uzadı artık. Ne zaman geliyorsun? Çocuklar da seni çok özledi.
Orhan, Orhan, ne diyeyim? Çabuk söyle.
Fatih orada mısın?
Ee, işlerin uzadığını söyle. Herhangi bir tarih verme sakın.
Aa, ama bu yordu beni. İnsan olmak zor. Hem öğretmen, hem dayı, hem arkadaş.
Fatih.
Fatih bunların hepsini yaparken bir de Akıncı Bey'i olarak kötülerle mücadele ediyor.
Fatih.
Döndüğünde ona daha nazik olacağım. Canım Akıncı.
Yahu tamam, söylenmeyi bırak da kadına cevap ver.
Ben de yeğenlerimi çok özledim ama net bir tarih veremiyorum abla. İşlerin ne zaman biteceğini de bilmiyorum. Sürekli bir şeyler çıkıyor da. Sen neler yapıyorsun?
Sarmalara yoğun ilgi var. O yüzden iki tencere yaptım. Bak. Aa, nereye gitti bu sarmalar? Ay hepsi gitmiş.
Bizim çocuklar onu çoktan yemiştir abla. Gitmiş değil mi? E dedim ben.
Ya çocuklar, o kadar yaptım ama.
Ay Fatih o kadar uğraştım ama iki tencere sarma gitmiş. Şimdi işin yoksa otur yeniden yap. Fatih'cim kapatıyorum ablacığım. Yediklerine içtiklerine dikkat et. Bir de aklım sende kalmasın. Üzme beni bak.
Tamam ablacığım, merak etme.
Tamam canım. Hadi kapatıyorum. Dikkat et kendine.
Aa, Bu hafta kaçıncı soygun bu ya?
O neydi öyle? Cam mı kırıldı?
Evet, ayak seslerinden üç kişi olduklarını tespit ettim.
Sokağı gösteren kameraları ver. İşte burada. Feyza'ya çok yakın. Müdahale etmem gerek.
Üç kişiler tehlikeli olabilirler.
Akıncı yoksa burada ben varım. Sen beni merak etme Cezeri. Beni biraz hafife alıyor olabilir misin acaba?
Eskisi kadar çevik değilsin. Zaman geçtikçe azalıyor ya hani.
Hı? Sen öylesin. Analizlerin kaslarımın durumunu gösterebilir ama buradaki gücü gösteremez.
Görüyorum, kalp atışların normal, iyisin.
Hı? Oh.